ihtiyaçları edinmelerini bile engelleyen zalim İsrail'in bu gaddarlıkları karşısında ne yazık ki sözde insan hakları savunucuları sus pus olmuş, hatta kimileri İsrail'e destek için sıraya gelmiştir. Saldırıların ilk anından itibaren Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından kendilerine itidal çağrısında bulunulan, sükunete ve bu zalimliği sona erdirmeye çağrılan, bunun dışında aranan her yolun ve her hevesin peşinde koşulmasının sadece daha fazla yıkıma, daha fazla gözyaşına ve daha fazla can kaybına sebep olacağı kendisine hatırlatan İsrail, ne yazık ki tüm bu çağrılara daha fazla masum kanı dökerek yanıt vermiştir.
Gazze'ye selam, direnişe
İnsan hakları ihlal ediliyor. Uluslararası hukuk tanınmıyor ve tüm dünya göz önünde, tüm dünyanın göz önünde yapılıyor. Bu durum İsrail'in gerek bugün gerekse yarın insanlık için hem bölgesel hem de küresel bir tehdit olduğunu ortaya koymaktadır. Ak Gençlik olarak bu vahşete ve bu katliamlara Say Stop demek adına geçtiğimiz Cuma günü Starbucks markasının İsrail'e verdiği desteği göz önünde bulundurarak AK Parti Gençlik Kolları mensubu otuz bini aşkın gençle tüm il ve ilçelerimizde eş zamanlı olarak protestomuzu gerçekleştirmiş. AK Parti Gençlik Kolları olarak Say Stop demiş ve iş, iş, işgalci İsrail'in masum kanına doymayan alçak saldırıları son buluncaya kadar Say Stop demeye devam edeceğimizi bildirmiştik. Bugün de burada olduğu gibi seksen bir ilimizin tamamında eş zamanlı olarak AK Parti Gençlik Kolları mensupları olarak bugün Gazze'de soykırıma dur de, bugün Gazze'deki vahşete dur de, bugün Gazze'deki zulme dur de, bugün Gazze'deki yaşanan insanlık suçlarına dur de, bugün İsrail'e dur de diyerek haykırıyoruz. Say Stop demeye devam ediyoruz.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Bu vatanın gençleri hem kültürü hem de uluslararası değerlere bağlılığının bir sonucu olarak Gazze'de yapılan insan hakları ihlallerin dimdik karşısındadır. Altını çizerek tekrar ifade ediyoruz. Bugün Anadolu'nun her bir köşesinde milyonlarca genç Gazze'de yavrusunun cenazesini kucağına almış bir annenin yüreğindeki sızıyı en derinden hissetmekte. Bu zulme katkı sunan kim varsa hesabını tutmaktadır. Türkiye'nin ötesinde bölgenin en büyük gençlik hareketi olan Ak Gençlik olarak daha adil bir dünya diyerek yola çıkan Cumhurbaşkanımızın izinde her zaman mazlumlarımızın savunucusu olduğumuzu, insanlık ve hukuk bilmez canilerin karşısında olacağımızı belirterek Say Stop diyerek haykırıyoruz. Sözlerimi bitirirken bütün basın mensuplarına teşekkür ediyorum. Programımızı da bitirmek üzere Ramazan Çetin kardeşimizi inşallah duasıyla bitiriyoruz. Teşekkürler.
Ramazan Bey.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey bizleri ve bütün mevcudatı yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bize nice nimetler bahşeden, bizi imanla, İslam'la müşerref kılan Allah'ım, sen mazlumların yardımcısı, zalimlerin hasmısın. Mahzun ve masum gönülleri her türlü zulüm, bela, vatanımızı her türlü tehlikelerden koru ya Rabbi. Rabbimiz sen bizim Mevlamızsın. Kafirlere karşı bizlere yardım eyle. Zalimlere karşı bizlere yardım eyle. Azgın topluluklara karşı bizlere yardım eyle. Yüce dinimiz İslam'a bizleri hizmetkar eyle.